Aylarca tartışılan hal binasının yıkım çalışmaları devam ediyor. Kepçe operatörleri çalışmalarla ilgili bilgi verirken çevre esnafı ve vatandaşlar da konuyla ilgili KRT Haber'e değerlendirmelerde bulundu.
Karşılaştığınız herhangi bir sorun oluyor mu?
İlk gün oldu karşılaştığımız bir sorun ama şimdi artık iş rayına oturdu.
Evet.
Tehlikeli bölgeleri atlattık. Sıkıntı yok yani.
Ne kadar sürer bu yıkım bitmesi tamamen?
Tamamen bir ayı bulur galiba.
Bir ayı bulur.
Temeli falan.
Ya.
Herhangi bir sorun yok ya, şimdilik çalışıyoruz.
Evet.
Süper. Çevre halkına da teşekkür ediyoruz. Rahatsız ediyoruz ama iyi yani, sıkıntı yok.
Görünen yüzey ne kadar süre içerisinde biter?
Burası da 15-20 gün içinde bitiririz yani.
Ya hayrete düştük, baksana demirlerin kalınlığı çok kalın. İnanılmaz derecede sağlam yapıymış herhalde. Şimdi bugünümüzde herhalde bulunmaz bu demirlerden, öyle tahmin ediyorum. Çalışmalar da çok hızlı gidiyor. İnşallah hayırlısıyla bakalım, güzel bir yeşil saha olursa burada Balıkesir halkı da rahat edecek inşallah.
Böyle şu kalınlıkta demiri mümkün mü acaba? Atan var mıdır şu an inşaatlarda? Böyle atılması gerekiyor. Yine burasının böyle açılması, Paşa Camii'nin böyle daha güzel görünüme kavuşması. Ben de arka tarafta oturuyorum zaten. Buranın yeşil alanı olması çevredeki apartmanlardaki çocuklar için çok büyük avantaj olacak. Böyle de bir şey lazım yani Balıkesir'imize.
Buradaki esnafın sıkıntısı büyük. Yollarımız kapandı. Toz, duman her yer. Buna tabii bir önlem alınmasını istiyoruz esnaf olarak.
Şimdi benim düşüncem, biz esnafız burada, etkilendik. Bir de çok gürültü oluyor. Bu demirlerin başka yerde ayıtlanması gerekiyor. Yani bunu düşünüyoruz biz. Daha kısa sürecek inşaatın yıkımı. Şu anda inşaatın yıkımıyla uğraşılmıyor. Şu anda demir ayıtlama işiyle uğraşılıyor.
Esnaf olarak buradaki arkadaşlarımız, esnaf arkadaşlarımız hepsi mağdur durumdalar. Bunu belediye olarak bir önlem almaları gerektiğine inanıyoruz. Belediyemizi de seviyoruz fakat bizlere de zarar vermemesi için elinden gelen çalışmaların yapması gerektiğine inanıyoruz. Toz artı söyleyiver, trafik çalışmıyor. Önlemler alınmadan burada yıkım başlandı. Yıkım onun davasının buradaki çalışan bütün esnaf arkadaşlarımız, Hasan Baba Çarşısı da dahil olmak üzere mağdur durumdayız.